Merhaba arkadaşlar. Yine bir Kampyap ürünü tanıtacağım size. Çok kaliteli bir çanta yapmışlar. 14 kilo taşıyor. Opsiyonlu ürünleriyle birlikte tabii. Normal şartlarda 11 kilo. Evet, şimdi açıyoruz. Bir tane rüzgar plakamız var. Yan kenarları. Brülörümüz var. Bu brülör 3-3,5 kilowatt enerji üretiyor. Bu gördüğünüz kömür plakası. Eğer gazlı kullanmak istemezseniz kömürlü de kullanabiliyorsunuz. Özellikle şiş kullanırken bunu kullanmanızı tavsiye ederiz. Bir adet spatulamız var. Aynı zamanda ısınmış ızgarayı kaldırmaya yarıyor. İki tane kısa kenarımız var. İki tane uzun kenarımız var. 10 tane şişimiz var. Birlikte veriyoruz. Şöyle alalım. Bir adet plançamız var. 3 milim kalınlığında. Gördüğünüz gibi son derece kaliteli. Üstünde yumurta, sebze ve hamburger yapabileceğiniz bir ürün. Bir tane de ızgaramız var. Gördüğünüz gibi. Ve çok iyi mühürleme yapıyor. Evet, şimdi kurulumuna geçelim. Şimdi kurmak için öncelikle sırasıyla bir tane kısa kenar alıyoruz. Şu tutacak bölümü dışarı gelecek şekilde tutuyoruz. Bir tane uzun kenarı buna monte ediyoruz. Tekrar bunu alıyoruz. Yine tutacak tarafı dışarı gelecek şekilde tutuyoruz. Gördüğünüz gibi son derece basit bir hareketle onu da yerine yerleştirmiş olduk. Daha sonra ikinci uzun kenarı alıyoruz şu şekilde. Yerine geçirdikten sonra yağ haznesini görüyorsunuz. Bunu da şurada yuvası var. Buradan geçirdikten sonra şu tarafa çıkarıyoruz. Eğer kömürlü kullanmak isterseniz dediğimiz gibi şiş kullanacağımız zaman şunu koyuyorsunuz. Bu şekilde olmasının sebebi tasarruf sağlıyor. Daha az kömürle daha yüksek performans alıyorsunuz. Kömürü koyup yaktıktan sonra bu şişleri bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Son derece kaliteli şişlerimiz gördüğünüz gibi. Bu bir kurulum videosu. Daha sonra pişirme metotlarını da hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi brülörü takıyorum. Asıl en iyi performansı gazla sağlıyor bu gördüğünüz alet. Izgaramız. Bunu buraya koyuyoruz. Zaten bıraktığınızda otomatik oturmuş oluyor.